Ya rahatız, iyi performanslar gösterdik, iyi sonuçlar aldık.
Abbiamo migliorati
Ee, yarın da e, ilki başaran jenerasyon olmayı e, elimizden geleni yapacağız ve buna da güvencimiz tam.
questa generazione che fare sempre
Tabii uzun bir yolculuk vardı, e, saat farkı da var ve e, bura bayağı soğuk Türkiye'ye bakarak.
c'è stato un
Ama bunlar e, bir bahane değil, yarınki maça yüzde yüz hazırız.
non è una scusa.
Ve e, Dünya Şampiyonası yolunda evet tabii e, aramızda konuşuyoruz bu konu hakkında. Çünkü e, gayet iyi bir Euro geçirdik ve bunun da devamını getirmek istiyoruz Dünya Şampiyonası'nda.
Stiamo parlando molto bello
E, bunun için de yarın e, yine iyi bir sonuç alıp daha da özgüvenli bir şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz.
continuare con tutta la confidenza lì alto.
Tabii e, Kerem'in gelmesi ikimiz açı- açısından iyi oldu, e, düşün- iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Kerem de muhteşem oyuncu, çok iyi bir insan da. Onu uzun zamandır tanıyorum zaten milli takımda.
Persona che
E, orada da tam bir e, milli takı, milli takım hissi gibi oldu benim için.
lì nazionale,
E, Kerem dışında da bir tane daha oyuncu var, e, Zeki. O da Türkçe konuşuyor. Yani üçlü bir e, Türkçe konuşanlar grubu yaptık.
tre giocatori
E, performansa bakarak benim için de iyi oldu, evet. Çünkü e, kendimi bu sene daha da evde hissediyorum takımında.
nazionale dentro mi sento più a casa
E, performanslar da daha artıyor ve inşallah daha da devamı gelebilir ve daha da e, güzel e, sonuçlar elde edebiliriz, performanslar elde edebiliriz beraber.
mi considero
Gayet genç bir oyuncuyum, yirmi üç yaşındayım.
sono giovane,
Çünkü, e, çünkü ne? E, yirmi üç yaşındayım. Benim için maçlar pek e, ağır hisse, hissetmiyorum öyle.
anni, le partite mi fanno
Çünkü daha çok maçlar oynadığımda daha kendimi daha da hazır hissediyorum. Bu sezon onu da hissedebiliyorum çünkü hemen hemen her maç e, oynuyorum ve her üç günde bir maç oluyor.
più che ci sono più partite più, più sempre giocare
Benim için daha iyi oluyor. Performansım daha da arttığını düşünüyorum.
di più
Ama tabii e, daha da e, zorlanacak şartlar var şimdi.
su quello che ci sono
Çok maç oluyor ama e, benim için iyi böyle aslında.
possono essere difficili per me.